Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Bugün ilk videom olacağı için çok heyecanlıyım gerçekten. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Block Party oynayacağız. Evet, şu an şu şekilde bekleyeceğiz ilk başta bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bir kazananın olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda renkler olacak ve onları bulmaya çalışacaklar arkadaşlar. Evet. Şu an gerçekten büyük bir rekabet var diyebilirim arkadaşlar. Bu dört kişi galiba çok sıkı bir rekabette. Arkadaşlar birisi aşağıya atladı. Gördünüz değil mi? Atladı direkt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişi kaldı. Bir kişi elendi maalesef. Bakalım kim kazanacak. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an aşağıda gördüğünüz gibi iki kişi kaldı. Evet, bu şekilde bekleyeceğim. Evet, gerçekten çok... Aa, arkadaşlar ya öldü, gördünüz mü? Oradan düştü son anda. Şöyle dönüş yaptığında çok döndü, öldü. Evet arkadaşlar, şimdi biz ışınlanacağız oyuna. Bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Evet. Şöyle bekleyelim. Evet, yukarıda blue yani mavi rengi belirdi. Hemen buraya geçelim. En yakın nerede varsa orada. Dur, gerçi arkamızda da varmış arkadaşlar. Evet. Burada pembe rengimize geldim. Oo, çoğu kişi düştü arkadaşlar. İnanamıyorum. Evet, turuncuya hemen koştuk arkadaşlar. Evet. Şu an kazanmayı çok istiyorum arkadaşlar. Kazanabilecek miyiz? Bakalım. Oo, yine arkadaşlar. Evet, baş başa bir arkadaşımızla kaldık. Bakalım kim kazanacak? Evet, bekleyelim.
Blue, blue. Arkadaşlar nerede? Tamam, ölmedik arkadaşlar. Öleceğim diye bir an çok korktum. Evet. Pink hemen yanımızda var zaten. Çok rahatça bulabileceğimiz bir renk. Evet. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kapalı yeşil. Orada da varmış gerçi de. Neyse, ben buraya geldim. Evet. Beyaz. Hemen koşuyorum. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten. Çok güzel bir oyun bence. Evet. Brown, brown. Arkadaşlar brown. Evet, son anda zıplayarak ulaştık arkadaşlar. Evet, hiç bitmeyecek gibi mi gözüküyor size? Bence de öyle gözüküyor. Evet. Bakalım kim kazanacak? Oyuncumuz da bayağı iyi. Hiç yerimden kıpırdamayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten altımdaki renk direkt o renge değişti. Kapalı kırmızıya yani. Evet. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım dediğim gibi arkadaşlar. Yani kim kazanacak çok merak ediyorum. Kırmızı kırmızı hemen buraya geldim arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Yapabilecek miyiz? Arkadaşlar o renk değildi. Son anda yaptım. Yani inanmıyorum. Az daha ben kazanacaktım arkadaşlar yani. Çok heyecanlanmıştım. Neyse, evet. Hala devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak? Evet, hadi bakalım kim kazanacak? Arkadaşlar farkındaysanız ben düşündüm ki şu an ölmüşümdür diye düşündüm. Ancak hala o kişiyle birlikte oynuyoruz dedim arkadaşlar. Keşke son anda zıplasaydım. Olsun arkadaşlar. Olsun. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.